Uçsuz bucaksız bir ormanda, gölgelerin birbirine karıştığı sakin bir öğle vakti hayvanlar kendi telaşlarına dalmıştı. Bu ormanda kurnazlığıyla tanınan bir tilki ve uysallığıyla bilinen beyaz tüyleri parıldayan bir güvercin yaşardı. Bir yaz günü ormanı büyük bir yangın sardı. Alevler dalları yalarken hayvanlar panik içinde kaçışmaya başladı. Güvercin ise dumanın yoğunluğundan uçacak yön bulamıyor, kanatları titriyordu. Tam o sırada tilki, çökmüş bir dalın altında sıkışmış halde çaresizce çırpınan güvercini gördü. Güvercin korkuyla seslendi. "Lütfen bana zarar verme. Sadece kurtulmak istiyorum." Tilki etrafındaki ateşe bakıp başını salladı. "Sana zarar vermeye niyetim yok. Bu yangından çıkmam için bana yardım edebilirsen seni incitmem. Söz veriyorum." Güvercin tilkinin gözlerinde hem korku hem de dürüstlük arasında gidip gelen bir ifade gördü. Bir an kararsız kaldı ama içindeki iyilik ağır bastı. "Tamam," dedi güvercin, "sana güvenli yolu göstereceğim. Benimle gel." Güvercin havalandı, tilki de hızla peşinden koşmaya başladı. Duman yükseldikçe güvercinin kanatları daha çok zorlanıyordu ama yine de yolu şaşmadan ilerliyordu. Tilki, o narin kanatlara hayran kalmıştı. Yangının daha hafif olduğu bir bölgeye vardıklarında güvercin bir dala kondu. Nefes nefese kalmıştı. "Biraz dinlenelim." Tilki de yere uzandı. Ancak nefesini toparlamaya çalışırken içindeki o tanıdık dürtü kabarmaya başladı. Açlık. Güvercinin hafif nefes alışlarını duydukça bu dürtü daha da güçlendi. Kendi kendine fısıldadı. "Hayır. O bana yardım etti. Söz verdim." Ama doğası söze baskın geliyordu. Yavaşça güvercine doğru yaklaşmaya başladı. Güvercin seslerdeki değişimi fark edip başını kaldırdı. "Tilki, ne yapıyorsun? Bana söz vermiştin." Tilkinin gözleri bir anlığına hüzünle doldu. "Biliyorum ama ben bir tilkiyim. Açlığımı uzun süre bastıramam. Bu benim doğam." Güvercin kaçmaya hazırlanacak kadar vakit bulamamıştı. Tilki saldırmak üzere hamle yapacağı anda ormanın içinden büyük bir gürültü geldi. Yanmış bir ağaç devrildi. Tilki korkudan geri sıçradı. Bu fırsatı değerlendiren güvercin hızla havalandı, dumanları yarıp uzaklaştı. Tilki ise kaçan güvercini izledi. Hem rahatlamış hem de derin bir pişmanlıkla dolmuştu. Doğası bir kez daha kendisine hükmetmişti. Yangın dindikten sonra hayvanlar yeniden yuvalarını kurarken tilki yalnız geziyordu.
Güvercinin ona duyduğu güveni kaybettiğini bilmek onu düşündürüyordu. Güvercin ise yükseklerden ormanı seyrederken kendi kendine mırıldandı. Doğası değişmeyeni iyi niyete göre yargılayamazsın. Ama yine de iyilik etmek, kötülük görmekten daha değerlidir.